Ukrayna'da seçim kampanyasının sonuna yaklaşılırken rakip siyasi partiler tüm dünyanın gözünün kendilerinde olduğunu farkında. Özellikle de Amerikan Dışişleri Bakanı Hillary Clinton ve Avrupa Birliği Dışişleri Yüksek Temsilcisi Catherine Ashton'ın geçtiğimiz hafta New York Times gazetesinde çıkan yorumlarından sonra Seçimlerin demokratik olarak tanımlanması Ukrayna ile Avrupa Birliği ve bununla birlikte finans kuruluşları arasındaki müzakere sürecini daha fazla teşvik edecektir. Bu kuruluşlar siyasetin dışında olsa da liderleri öyle değil. Sonuçta AB ülkelerini temsil ediyorlar. Hapiste bulunan eski başbakanlardan Yulia Timoshenko'nun Vatan Partisi'nin de dahil olduğu Birleşik Muhalefet Koalisyonu ise seçim sonrası aşırı sağcı Svoboda Partisi ile birçok konuda anlaşmaya vardığını açıkladı. Koalisyonun ve Vatan Partisi'nin lideri Arseniy Yatsenkuk'un bu açıklaması tartışmaları alevlendirdi. İdeolojik temelde biz Svoboda ile ayrı listelerle seçime giriyoruz. Svoboda bir parti, Vatan ise ayrı bir partidir. İdeolojik farklılıklarımız var ve burada seçmen karar verecek. Ancak 10 noktada anlaşmaya vardık ve bunlar üzerinde oy vereceğiz. Eğer iktidardaki bölgeler partisi kamuoyu araştırmalarında olduğu gibi seçimi kazanırsa anayasal çoğunluğu elde etmek için Komünist Parti'nin desteğine ihtiyaç duyacak. Biz yasa tasarısına kimin hazırladığına bakmadan oy vereceğiz. Eğer bunlar Ukrayna halkının yararına ise destek vereceğiz. Buna karşın yasa teklifleri yarar yerine zarar getirecekse kim hazırlamış olursa olsun katiyen oy vermeyeceğiz. Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı'yla bağımsız devletler topluluğundan 3800'ün üzerinde gözlemcinin 28 Ekim'de yapılacak seçimleri izlemesi bekleniyor.